3, 2,
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
1. Aleykümselam. Adam zamanlamasını görüyorsun değil mi? Bak 3, 2, 1 dedim.
Halil burada mı la?
Selam verdi. Ne?
Halil burada mı? Ha burada dur, ona benim bir sövme borcum vardı ya.
Dur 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 dur. Söv söv söv.
Buyur kardeşim.
Söv söv.
Ona ha, yayında mısın?
Saat kaç kişiydi?
Ha yayında.
Yayında söv söv söv.
Gene yırttın.
Halil yırttın hadi.
Gene yırttın.
Hadi.
Yırttın vallahi Halil.
Yine yırttı. Yine yırttı.
Kardeş boşuna kaynanamız sevmiyor bizi.
Kardeş,
Seviyor mu lan acaba? Orası da muamma amına.
istiyorsan yayını kapatabilirim yani. O terse çevirebilirim. Ya da bugünlük küfürü serbest bırakırız. O zaman Ubeyd'i kimse tutamaz.
Oo, o zaman
Yok
O zaman kendine müzisyen
hoca gelirim ben.
beni kimse tutamaz.
edit he.
Krem şantiler
Kimse tutamaz
Ubeyt
konuşsun o zaman.
beni.
Akşam söverim.
abi.
Beni kimse tutamaz. <laughs> Ubeyt başlayacak ha.
Ubeyt abi.
İlk sana söverim. <laughs> Beni
<laughs>
Canım da sıkkın zaten.
kimse tutamaz.
Arda'ya sövdüm biraz.
Hayırdır lan?
Hayırdır lan?
Ubeyt abi. Ubeyt abi. Ubeyt abi.
Ubeyt abisi.
Kanka plat 3 40'a düşürmüş.
Seni elmastan.
He.
Kardeş, oyunun bitsin elmasa buslayacağım seni.
Ondan
Ya ne bak?
Hadi hadi harbi gel, sizin yüzünüzden ben de elmas 1 3 şeye
Kardeşim Halil olduğu sürece sen bizi bir yere buslayamam amına koyayım.
ben sizin yüzünüzden elmas 3 kaç puana düşmüşüm?
Kardeşim
50 puana düşmüşüm amına.
Girme amına koyayım.
Sizin yüzünüzden
yayın tekrarları var. Bu bir dakika bir dakika.
Girme amına koyayım.
Bir dakika yayın tekrarları var.
giresim geliyor kardeş.
Yayın tekrarları var.
O zaman yapacak bir şey yok kanka.
Geçen maçta girdik. Geçen maçta girdik. Ben sizi taşıdım. Boş yapma.
Kardeş ama bak biz ne dedik onda, ben kötü oynarım dedim. 3-4 vururum bırakırım dedim. 3-4 vurdum bıraktım.
3-4 vurup nasıl bırakabiliyorsun ya?
Abi yani. Sen normalde de 3-4 vuruyorsun zaten.
Vurmayı bıraktım.
Niye bırakıyor?
Haklısın kardeş.
He.
O bizi busluyordu.
Vuramıyorum demiyordu. Yok vuramıyorum vuramıyorum demiyor da.
Buslamasını istedik.
Kardeş buslayacağım dedim. Adam vuracağım dedim. Hani takımı taşıdık tamam da yani biz de bir yere kadar yani.
<laughs> Bir yere kadar değil de 11 ha. 11 kişi.
Ne 11 lan? Ondan sonraki maçta kaç aldım? 28 adam aldım lan. 28 adam vurdum.
Bakacağım lan.
Bak. Bak abi. Kayıtlı bak.
Alper ne yapıyorsun Alper?
Yayın kayıtlarım var. Alper eşya taşıyacakmış yarın.
Nasıl eşya
Kardeş
Taşıyorum abi.
taşıyacakmış lan?
22 vurmuşsun.
Az mı lan?
Abi yarın sabah taşınacağız. Diğer eve eşya taşıyacağız.
16 vurmuşsun.
Harbi mi la? Allah kolaylık versin.
Ubeyt abi.
Allah eyvallah, arkadaşlarımı çağırdım.
Efendim?
Abi 5 kere 6 kere Ubeyt abi dedim. Bir kere efendimdir bir insan.
Ama şunu Ubeyt abi
Kanka Halil'e yükseliyordum o ara.
Abi bana da yüksel be abi. Bir kere de bana yükselt be.
Yok olmaz. Halil hak etti. Hak edeni
Yükselmelerinizi yükselme odasında yapalım.
Oğlum benim ne suçum var lan?
Senin suçun çok da.
Ya çok senin.
Kardeş. Ah.
şunu
Ubeyt
Benim suçum var.
anlatayım ama ben.
abi senin Übeyt abi seninkinden billur çorbası yapar içeriz abi.
Gelen
Büyüksün.
Yok yok olmaz olmaz.
Bir dakika bir şey diyor.
gelip girip bize sövüyor ya.
İzzet sen ne dedin?
Arkadaş olalım, bildirileri boş ver, ne yapacağız?
Ubeyt abi şu ev taşıma olayında şunu fark ettim.
Efendim? Ha.
Bak
Memo,
Ha?
doğduğumdan beri bir arkadaşım var, tamam mı?
bu kanal sadakat puanı ne işe yarıyor?
Bebeklikten beri hep beraber. O çocuğu çağırdım yardım etsin diye.
Alper duy. Alper dur, duymuyorum seni bir dakika.
Dur bir dakika anlatacağım ben sana. Bir daha konuş. Alper konuşsun anlatacağım sana sadakat puanını.
Ha Alper gitti kanka.
Ha söyle onlar aşağı indiler.
İndi mi? Ha.
Ha.
Kanka sadakat puanı 1 milyon yapınca tay masajı yapıyorum.
Tay masajı mı?
Tabii. 1 milyon sadakat puanı, 1 milyon sadakat puanı yapana bizzat kendi ellerimle tay masajı yapıyorum.
Ciddi misin lan? Ciddi misin Memo?
Bende şu an 4000 var. 4000 var.
4000 daha çok yolum var kanka.
Memo ciddi misin kanka?
Ha ciddiyim.
Push yayın açmıyor. Yayın açsan şey yapacağım. İzleyeceğim.
Yayındayım oğlum şu an.
Şu an ben izliyorum işte.
Ha, İzlemiyor. Şu an izlesen çete yazı yazardın. Ha, ben senin nereden bileyim yayında olduğunu.
Aha. Al kardeş.
Selamlar.
Aa yazdı. Kötü oldu.
<laughs>
Aa yeni bir özellik gelmiş Twitch'e. Mesaj vurgulama şey vurgulama ne lan? Mesaj vurgulama. Abonelerin mesajları vurgulanıyor mesela. Bak çok hoşuma gitti o. Sonra VIP'lerin mesajı vurgu. O ben hepsininkini vurgulamışım anasını satayım.
Bu canlı yayını şikayet et.
Merhaba.
Hayır masajı sözü verdi de.
Canlı yayını şikayet ediyorum. Şikayette de tay masajı sözü verdi yapmadı küfür etti banladı diyeceğim.
Yapmadım. Yap. Kanka en son burada kayıtta kaldık.
<laughs>
Dur kayıtta kaldık. Ben şimdi ne yapıyorum? Buraya. Oğlum ha.
Memo. Tay masajı nerede yapıyorsun kanka peki?
Kanka yayında.
Yayında.
Yayın
Oğlum ben en son buraya geldim. Burayı nasıl geçeceğim?
Of. Benim de vücudum iyidir ha.
göbekli böbekli.
Of.
Bir dakika şu an korku oyunu oynuyorum. Dur korku yani kendim alıştırıyorum bunu.
Halil abi oynayayım ha.
Tamam bir 10-15 dakika bekletmeyek mi Mami? Memolar hep beraber gidelim.
Girek abi.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Memo gelecek mi?
Ha gelecek 10-15 dakika bunu oynayıp geleceğim dedim.
Kanka bir 10-15 dakika yani bir 20 dakikalık bir kayıt alayım. Şunu biraz ilerledim. Bu da en son burada kalmış.
Adam o kadar yayın ismi koymuş oraya.
Bir daha değiştirtmeyle uğraş.
İki klavyeye basmış, iki klavyeye basmış, enter yapmış, 2 saat yayın ismi koydum diyor bir de.
Düşündüm onu. O yayın başlığını düşündüm.
<laughs>
Ne yazsam dedim giriş
Yayına ne
Memo dün ben
yapsam.
yaz?
uyuyakaldım biliyor musun?
Memo, yayına ne yaz biliyor musun?
Kanka fark ettim. Heh.
Memo, yayına şey yaz.
Ben
Ne yazayım?
Mak TV sana bir abonelik hediye etti.
Niye lan?
Yayın ismini öyle koy direkt millet abonelik sanıp tıklıyor geliyor lan.
Değişik bir taktikmiş. Tay masajı desem belki
Memo,
Ya da Mak TV senden bahset.
gelirler. Sohbet yayınlarında yaparız onu.
Memo,
Efendim kanka.
Memo dün şey yaptım. Dün bir uyudum, sabah uyandım saat 11 mi 12'de hala DC'deyim.
Aha.
Çıktım ondan sonra.
Kanka ben de DC'deydim. Sabah ben de film izliyordum. Çıktım.
Ya ben sesimi kapattım baba, nasıl uyumuşum ama senin sesinle beraber.
Adam benim sesimle beraber uyuyor.
Ay.
Fanteziye bakar mısın?
Ay.
Ben buradan nasıl çıkacağım lan? En son burada kayıt yaptım. Oğlum yol yok bir şey yok burada. Ben ne yapacağım?
Hı hı. <laughs>
Aşka kışka.
Ay gittin işte.
Bu oyunun mantığını çözemedim.
Vay. Abi abi ben geliyorum, sessiz alacağım kendimi.
Tamam.
Korkmam böyle oyunlardan. Ben bunu niye oynuyorum ki arkadaş ya?
Şimdi bir önüne bir çıksın bir altına sıç, o zaman göreceğim ben seni.
Outlast konuşamadım. Outlast oynayacağız bundan sonra. Bu oyunu bitireyim. Outlast serisi çekeceğim. Abi çabuk yoruluyorsun. Olmaz. Koş. Başka kuş bu. Dayolu. A, CTRL Space. Şu an hala oyunun şeyindeyiz galiba. Uy. Yat yavrum. Yat yere. Hello.
Sağ ol canım. Limon yok mu?
Limon yok.
<laughs>
Bana demedin mi Can? Ha ulan biz de geçen hafta bayağı oynadık diyoruz anasını satayım. Daha oyunun başındaymışız lan. Kaza yapmıştı. Ve 20'şer dakikalık seri seri videolar çekip atayım ya. Uzun uzun sıkılırım. İlk save kısmına geldiğim zaman kapatacağım.
İlk save kısmı şeymiş, oyunun yarısıymış amına.
Yok lan bunda çok fazla save veriyorlar. Da nereden gideceğiz ya? Üstten gideceğiz.
Bu oyunu kim oynamıştı lan zamanında yayında?
Kanka eski bir oyun zaten de.
YouTube yayınında yok musun lan?
Yok. Nasıl gideceğim lan buraya? Ha kırıyormuşuz kapıyı, tamam. Kimse de demiyor abi tekme at.
Memo biz geç izliyoruz ya o yüzden. Delaylı ya kanka.
Oğlum, Discord'da da açık kanka.
Discord'da da açık. Ben iki taraftan da izliyorum.
<laughs>
İşte sadakat puanı gelişecek diye geç izliyoruz abi.
Adamı kovaladım ya.
Tay masajı yapsın diye.
Ben onu buradan sadakat puanı şey yapsın diye yükselsin diye buradan açtım, şeyden değil.
Abi sen inanıyor musun Memo bize tay masajı yapsın? Memo
Yapacak oğlum, benim dibimde oturuyor.
Sen 1 milyon ulan 1 milyon puana ulaş. Yapamasam da ısmarlarız.
harbi mi diyorsun lan?
Ha.
Dibimde oturuyor. Yapmasın o zaman ben onu göreceğim. Direkt dibinde.
Memo 1 milyon puana ulaşmam için ne kadar uzun süre ama abi biliyorsun değil mi? Kaç dakikada bir puan geliyor bana?
Bilmiyorum ki.
Yani benim şu an 4.4 binde o ilk sorduğumda şu an 4.3 bin.
Ben bunu ne yapacağım? Bunun kafasına mı atacağım?
Oğlum öldüreceksin öldüreceksin onları.
Oğlum bunun kafasının yarısı yok.
Onu, az önce attığın şişeyi de öldür.
Aa beynini gördün mü?
Öldür öldür. Onu, zombi o zombi.
Oğlum mermi yok ki.
Ya vur kafasına normal yumruk at.
Yerde şişe mişe dur.
Kanka şişeyi alıp bunların yönünü de şişeleri harcadık anasını satayım ya. Bir işemeye yarıyor, bir atmaya yarıyor şişe. Abi ya yürü git, şaka mısın? Hemen yorulma ya.
Memo yiyor.
Anladım anladım anladım. Yürü git, kafaya tekme attı ya. Evet, ilk save kısmına geldik. Bitti bu kadar da oyun.
Harbi mi diyorsun?
Bak şimdi orada hikayeyi geçtik tabi. Benim bu adamlara yakalanmamam lazım.
Gidiyorlar mı?
Gidiyor gidiyor. Gizli gizli gitmemiz lazım. Kanka mermimiz yok. Oğlum fren sesi geldi o.
Memo ne zaman yayın açarsa abi girip izliyoruz, tamam mı? 1 milyon yemin ederim abi 1 milyon çok uzak ama ya. Memo gerçekten yakın bir şey söyle de yapabileceğimiz bir şey yok. 1 milyon için benim seni 2 sene izlemem lazım aralıksız.
Kanka 2 sene izledikten sonra bırak da tayı masajı yapayım sana ya. <laughs>
Ha, ben de onu diyorum işte yani.
Ya bilmiyorum, aklımdan 1 milyon geçti. 1 milyon ne kadar yapıyor? Bir fikrim yok.
Memo şimdi 3 dakikadır yayındayım, 12 puan almışım öyle düşün.
<laughs> Çarpı yap onu.
Çarp, böl, topla sonra
1 milyon çok uzak Memo.
mesajınızı vurgulayın diyor.
200-300 bin okey, İstanbul'a gelirim tay masajı için öyle diyeyim sana.
1000 puana mesajınızı vurgulayın.
Evet, öyle puanların harca, zor yaparsın 1 milyon.
Yok harcamıyorum lan. Sadece baktım.
Şimdi bizi
Memo mesajı vurgulayınca sana nasıl geliyor? Sende nasıl gözüküyor?
ekranda vurgulu gözüküyor kanka, yani böyle renkli gözüküyor.
Ha.
Bir dene.
<laughs> Puanını harca.
Bir dene.
Teşekkürler Memo. 1 milyon için yol alıyoruz. Görmüyor musun?
1 milyon için ilk aşamayı başardık falan diyoruz. Oğlum nereye gideceğim ben buradan?
Bak 1.2x yani. Kanal sadakat puanlarını şikayet et. Dökülür yedi verenler teninden rengarenk.
Bak şimdi bu oyunun amacı mantık, tamam mı? Taktik yani, böyle zeka oyunu. Burada ne yapacağız burada?
Ocak yanıyor.
Isın.
Bu mecizirler fırtınam,
O dolabı açamıyor muydu?
Ananı!
felaketim hasretim
<laughs>
Oğlum korktum ya.
yetmiyor.
Sıçtık.
Sevişmeler yetmiyor.
Dur dur. Sevişme sırası değil kanka şimdi dur. Adam geliyor. Sesin güzel ama ha. Sen de bir yayın şeyi yapalım. Müzik yayını yapalım.
Kanka ben müzik öğretmeniyim.
Biliyorum biliyorum.
<laughs>
Kanka ben de kemence çalıyorum. Eşlik ederim işte sana.
Harbi mi diyorsun?
Ha, tabii canım.
CTRL
Ben de kabak kemanecisiyim ha, biliyor musun?
Ne kemancesi?
Kabak kemanecisi.
O ne lan? Giyiliyor mu?
Kabak kemanesini bilmez misin?
Yok.
Sana dinleteyim.
Memo yiyecekti.
Dur dur şimdi ban yemeyelim yayında dur.
Yo yo, şu an değil değil.
Adam he.
Sana yayında atarım, dinlersin. Hala Memo sana numarasını attı mı?
Aha.
Oh yumruk attı.
Silah elinden bırakacaksın oğlum. Silah elinden bırak. Ölüyor mu sen?
Silah elinden bırak. Kaçacaksın abi kaçacaksın. Erkekliğin %90'ı kaçmak.
%90'ı kaçmak değil.
99'u mu kaçmak?
%99'u kaçmak, %1'i de böyle topuklarına vura vura ama.
Abi ama yumruk atmıyor, sinir oldum ya.
Silahı bırakman lazım. Bırakamıyor musun?
Bırakmıyor ki. Ha bıraktı.
He.
Bırakıyormuş. C'ye basınca silah bırakıyormuş. Sağlık işareti çıktı. Beyinde problem var. Oğlum bende hiç taktik maktik yok abi. Böyle gizli gizli gitmem gerekiyor benim normalde. Ne var lan orada? Orada bir şey var. Oğlum şurada C'de bir şey var lan.
Ateş yak.
He, samanlığı yaktı. Kardeş kibritin tanesi ne kadar biliyor musun sen?
Son 2,5 milyon.
Kurşun olmuş 10 lira abi.
Şu an doğaçlama gidiyorum ha. Nereye gittim ben de bilmiyorum. Aa şişe.
Sen şimdi YouTube'a mı içerik çekiyorsun?
Çekiyorduk zaten. Canlı yayınları azaltacağım. İkisini aynı anda yetişemiyorum. Aynı benim karakteri canlandırıyor. Her yere saklanma potansiyeli var.
Ölene kadar seninleyim.
Memo TikTok'ta niye yayın açmıyor?
TikTok'ta takipçim yok kanka.
Olmasın ne olacak?
Gördün değil mi? Attım. TikTok'a içerik atıyorum da. Yani
<clears throat> Aha.
yani
Aha.
TikTok'ta 1K olunca yayın açabiliyorum kanka.
Ha.
Takipçimiz de yok. İçerik atıyor. Zormuş la.
Ama bence bu oyunu bırak boş ver. Gel Valo'ya girelim.
Gel gel gel.
Dur dur kanka geçtim bak geçtim. Orada dikkat dağıtamadım biliyor musun? Bak çözdüm olayı. Bu adama gözükmeden gideceğiz bir yerlere.
Ama nereye?
Ya kaka.
Bu evden içeri mi gireceksin acaba?
Ya şey attım oraya. Dur şimdi şöyle yapacağım. Şişe nerede? Bu da oraya gitti. Şimdi sıçtı. Kanka al bunu. Oğlum sesler çok ürkütücü.
O şişeyi al ileriye fırla.
<laughs> Tuzak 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 patlıyorduk az daha.
Nasıl kötü bir oyun la abi bu?
Evet.
Eski bir oyun. Ana! Çabuk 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 adam geliyor adam geliyor.
Hello.
Hello.
Güzel.
Kim geldi ya?
Yenge hoş geldin.
Ay sen mi geldin yenge? Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk.
Korku oyunu oynuyoruz da Halil de korkuyor çok ya.
Ha ya. Aklım çıkıyor korkudan.
Memo diyor oynama bunu diyor. Çok korktum diyor. Git diyor Super Mario falan oyna diyor.
Ne?
Ağlıyor değil mi abi?
Ağlıyor ya. Deli, ya diyorum bak Halil diyorum delikanlı adam ağlar mı diyorum.
Emzik verin diye ağlıyorum da vermiyorsunuz.
Sen gel 28 yaşına abi.
Delikanlı adam korkar mı?
Şeyden
O değil de sesiniz niye çok kısık?
sen kısmışsın böyle.
Nasıl kısık? Sen kısmışsın. Ya o adam beni nasıl gördü Allah aşkına ya. Şimdi size bir erkeğin yapması gereken işlemi gösteriyorum arkadaşlar.
Ama otur oraya ben yokum ben yokum de.
Kaçıyoruz.
Ben yokum.
Ya yok oturunca göremiyormuş arkadaşlar.
Duracaksın ki şimdi.
Oğlum ya yakaladı. Abi çok yavaş koşuyor. Sinir bozucu ama ya.
Zing.
Oh, Memo'yu nasıl ezdiler.
Oyun çok dandik bir oyun.
Haydi harbiden ha.
Ya dandik ama eski eski yani ya eskiden yeniye doğru yenilerini indire indire şey yapıyor. Ya bunun yeni versiyonunu oynadım. Yanlışlıkla indirdim aslında ben bunu. O bittikten sonra şey yapacağım. Ya bu bittikten sonra ona geçeceğim kanka.
Ben nereden koştum lan az önce? Şuradan girdim.
Kızına
Ben yokum, ben yokum.
felaketim hasretim.
Ya şurada gördü beni, hepsi kovaladı ya. Bununla gizli gizli gideceğiz. Adam koşamıyor. Baksana.
Hayatta oynayamam böyle biliyor musun? Ama yavaş yavaş.
Niye lan?
Yavaş yavaş. Hiç oynayamam.
PlayStation'da çok soruyordu kanka ya. Ben bilgisayarda fazla ilerlemeli oyun oynayamıyorum da PlayStation'da acayip Resident Evil, Tomb Raider bütün serilerini PlayStation'da bitirdim. PlayStation oynamayı bıraktığım günden beri adam akıllı ilerlemeli oynamıyorum. Ben şimdi nereye gideceğim?
Memo bak ne yapıyorum biliyor musun kanka? Bir SC'ye bassana.
Bastım.
Bak şurada title menü var. <laughs>
Title menü. Yürü git oyundan çıkartıyor. Ben de ciddi ciddi dinliyorum.
Değil mi Halil abi? Sarmıyor çünkü.
Oğlum hani oturunca görünmüyordu.
Onu sen dedin kardeşim, oturunca görünmüyor diye.
Kanka hepsi koşuyor. Dur filmini izleyelim.
Aa!
Bak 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 erkek be. Anadolu erkeği bak. Az önce niye böyle koşmuyordu şerefsiz?
Ulan amcama ne kadar benziyor lan.
Hani mermisi yoktu bunun. Oğlum oyun çok ayar etti beni ha.
Oyun sana yavşaklık yapıyor.
Harbi bana yavşaklık ediyor.
İyi ki suya girdim Memo yoksa var ya.
Liderleri bu bak. Liderleri bu ortada gördün mü? Bu nasıl bir zombi?
Aga be üzüldüm, adam her yerinden şey yemiş lan.
Aa, save game. Arkadaşlar Valorant'a hazırlanın, geçiyoruz.
Bitti mi?
He. New slot.
Çabuk.
Peki Memo arkada yayında konuştuklarımız da duyulacak mı?
CH2. Duyulacaklar.
Aga be.
Yani kayıt altında. O tay masajı kısmı hala kayıt altında.
Arkadaşlar
Kanka editlemeye vaktim yok. Editlemeyle uğraşamam. Ben bunu çeker atarım YouTube'a böyle. Tamam 0.47.
836 puanım oldu kankalar. 1 milyona az kaldık.
20 dakikalık <laughs> 1 milyon ulaşan arkadaşlar.
Benim hala 4.3 bin lan.
Abi yanda geliyor bak sağda diye diyor şey al
4.3 mü?
Biliyorum biliyorum.
sadakat.
Biliyorum.
Evet devam edelim mi? Valo'ya geçiyoruz mu?
Olaya geçelim ya
Valla valla.
Valo mu?
ne bu?
Haydi Valo'ya geçiyoruz o zaman.
Chat bir yazın la Valo'ya geçecek mi? Chat'te de 5 kişi var.
Chat'te de kimse yok ki. Discord'da daha fazla kişi var. Discord'da 10-15 kişi var. Chat'te 5 kişi var.
5 kişinin 3'ü zaten biziz abi.
Hiç.
6 oldu lan.
Niye?
Diğer ikisi de bize.
Ben şey mi yapsam? Twitch yerine Discord'da mı yayın açsam? Ne yapsam? Discord'da daha fazla etkileşim alıyoruz.
<laughs> Hadi Memo al defteri koy.
Kanka şey yapıyorum, dur kayıt yapıyordum bir dakika.